Hello! Efekan'ın maceralarının yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda sesim birazcık garip geliyor olabilir çünkü birazcık hastayım, bu yüzden kusura bakmayın. Fakat hastalıkta bile gördüğünüz gibi şu anda sizin için yepyeni bir bölüm çekiyoruz. Bu bölümde Efekan kaçırılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bakalım kaçıran kişiye neler yapacak. Ayrıca bu bölüme en az yüz elli bin beğeni gelirse Efekan'ın abisi şehir dışından gelecek ve Efekan'la bir gün geçirecek. Yanlış duymadınız. Evet, Efekan'ın bir abisi var. Bu da yeni çıktı diyebilirim. Eğer bu bölümü istiyorsanız dediğim gibi yüz elli bin beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman sizi hiç bekletmeden hemen videoya geçiyoruz. üç, iki, bir, geç!
Oo, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Muzaffer teyze.
Hoş bulduk Muzaffer teyze. Keşke anneniz de gelseydi.
Muzaffer teyze, bizi babalarımız bıraktı. İş çıkışı alacaklar. Efendim hangisiydi?
Yeşil kıyafetli olan.
Yeşili mi?
Evet o.
Tamam efendim.
Ay iyi bari Efekan odasında. Efekan!
Geldiler, geldiler.
Bizi bayağı özlemiş birileri.
Kanka okul yoktu diye görüşemedik ama babalarımızı iki tanıştı, şimdi size geldik.
Ay çocuklar size yemek yapacağım. Birkaç malzemem eksik. Efekan hadi iki dakika markete git de ekmek, süt, peynir al.
Ya of anne.
Şşt! Anneye of denmez.
Evet denmez. Ben bir kere bile demedim.
Hmm.
Anneye de denmez.
Ya.
Yağ da denmez. Aa, yağ demişken yağ da bitti. Onu da al. Bu arada arkadaşlarına dondurma hakkın var birer tane. İstersen onu da alabilirsin.
Ne? Dondurma mı?
Dondurma deyince nasıl da heyecanlandı. Birer tane bak, para üstünde getireceksin ona göre, tamam mı?
Biz de gelelim mi?
Ay yok çocuklar, merak etmeyin, market zaten çok yakın, iki dakikaya gelir. Ekmek, süt, peynir ve yağ, tamam mı, unutma.
Ekmek, süt, peynir ya. Ekmek, süt, peynir ya.
Aferin, bakkalda biliyor zaten, çok yakın, yabancılarla da sakın konuşma, tamam mı? Ay, şimdi yeni de uyandın terli terli Emir. Şu üstüne Efekan'a ver de onu giysin öyle gitsin.
Al kanka.
Bu arada bana daha çok yakıştı. <gasps> Saatimi almadan hiçbir yere gidemem bakın. Bayram paralarımı biriktirerek aldım.
Kanka bak bende de var.
Sormayın çocuklar, Apple Watch bir. Bayram paralarını biriktirdi anca onu alabildi. <laughs>
Ya anne beni rezil etme ya, gidiyorum.
Evinizi gezebilir miyiz?
Tabii canım, hadi gelin gezdireyim sizi.
Ekmek, süt, peynir ya. Ekmek, süt, peynir. Hı? Neydi lan? <gasps> Dondurma.
Şşt ufaklık, ne haber?
Hı? Kim dedi onu lan?
Sana dedim ufaklık.
Ufaklık senin babandır. Ben ilkokula geçeceğim bir kere.
<laughs> Demek öyle. Adın şeydi değil mi senin?
Hı hı. Efekan, ama annem bana yabancılarla konuşma dedi. O yüzden git buradan.
Ben yabancı değilim ki ya, babanın iş arkadaşıyım.
Gerçekten mi? O zaman beni bakkala götürsene, yürümek istemiyorum.
Çok sıcak ya.
Bu kadar kolay olacağını tahmin etmezdim.
Neyin?
Şey, işin ya, iş yerinin.
İş kolay mı? Babam hep zor diyor.
Her işin zorluğu var tabi. Siz de zenginsiniz. Para kolay kazanılmaz.
Biz zengin miyiz?
E tabi.
Oha! Bunu hiç bilmiyordum. Çünkü babam bana tablet alırken bile beni kırk gün kırk gece yalvarttı.
Allah Allah.
Hem biz zenginsek sen de zenginsin değil mi? Çünkü babamla aynı yerde çalışıyormuşsun.
Tabi tabi.
O zaman market alışverişini sana kilitleyeceğim.
Ne?
E zenginmişsin ya. Dondurma, bir de çok hatırlamadığım diğer şeyleri alacağız. Ama en çok dondurma.
Alırız alırız.
Uf, hem biz neden hala gelmedik ya? Çok yakın değil miydi?
Geleceğiz birazdan, merak etme.
Ama bu yol hiç tanıdık gelmiyor.
Hmm, odası hiç fena değilmiş.
Efekan neden hala gelmedi?
Ay bu çocuk da tam uyuşuk valla. on saat gelmez şimdi. Telefonda vermedik ki arayalım. Neyse çocuklar, o gelir birazdan. Ben size televizyon açayım da birazcık oyalanın.
Tamam mı Muzaffer teyze?
Sen neden bugün işe gitmedin? Benim babam işte.
Ben izindeyim.
Ama benim babam hep hafta sonları izin olduğunu söylerdi.
Biz farklı departmanlardayız.
Departman ne demek?
İş bölümü işte. Farklı işler yapıyoruz.
Hmm, sen ne yapıyorsun ki?
Ee...
Lan o dörtlünün tuşu değil miydi? Biliyordum, biliyordum. Kaçırıldım. Oh.
Lan madem biliyordun o zaman arabaya niye bindin? İyi uykular. <laughs> Efekan'dan mesaj geldi.
Ne atmış?
Biz okuma yazma bilmiyoruz ki. Hırsız emojisi atmış, bir de <laughs> koymuş.
Ben dönene kadar odamdan bir şey çalmayın mutlu hırsızlar mı demek istedi?
Ne çalacağız biz onun odasından ya?
Hı? Neredeyim lan ben? Nereye getirdin beni? Porsuk surat.
Kes sesini küçük velet.
Susadım. Bana su ver.
Olmaz.
Peki, kendim alırım.
Ne?
Bağlayamamışsın ki. Annen sana hiç bağcık atmayı öğretmedi mi?
Geç şöyle geç.
Hı, bırak lan beni.
Şimdi daha iyi değil mi?
Pislik.
Ver şu saat de para eder.
Lan, lan.
<laughs>
Onu bayram harçlıklarımla almıştım.
Bana bak, şimdi aileni arayacağım ve fidye isteyeceğim, tamam mı?
Çok beklersin. Annem sana tek kuruş vermez.
Onu göreceğiz. Numarayı söyle.
Hmm, beş üç iki miydi yoksa? beş dört üç mü yoksa dört üç iki miydi?
Ee, hadi.
Hmm, bir beş beş.
yüz elli beş polis buyurun. Lan lan. Lan seni küçük velet. Bana polisi arattın. Ailenin numarasını söyle yoksa seni var ya.
beş üç iki beş beş altı altmış beş yetmiş iki seksen dört üç yetmiş.
Umarım bir hata yapmamışsındır.
Alo?
Oğlun elimde. Saat altıya kadar beş yüz bin lira getirmezsen bir daha çocuğu göremezsin.
Ne? beş yüz bin mi? Avcını yalarsın, sen de kalsın.
Lan!
Ne yani, Efekan kaçırıldı mı?
O yüzden saate onları göndermiş demek ki.
Demiştim annemden tek kuruş koparamazsın diye. Bir dakika la. Yoksa bunlar başkalarından çaldığın şeyler mi? Yeşil gömlek bile orada. Saatimi nereye koydu? Konsol! Konsol oynayabilir miyim?
Hayır.
Lütfen.
Lan sus be çocuk, sus!
Hmm. Daha önce eve gelen hırsızlar bile senden daha yetenekliydi.
Efekan'ı kurtarmalıyız.
Ay çocuklar bunlar dolandırıcıdır. Akıllarınca para koparacaklar. Efekan markete gitti. Birazdan gelir.
Evet. Hem o sümüklü çocuk başının çaresine bakar. Eğer gerçekse de kaçırdıklarına pişman olurlar. <laughs>
Ama ama Muzaffer teyze, Efekan bize saatten emoji gösterdi. Hırsız ve bok emojisi.
Biri oğlumun kaçırıldığını mı söyledi?
Patron, bu veledin ailesini aradım. Kadının umrunda olmadı, para falan yollamam diyor.
Ne demek yollamam diyor.
Baya baya umrunda olmadı. Tek kuruş vermem deyip yüzüme kapattı.
Bana bak, sen şu çocuğun fotoğrafını atsana bana.
Saatim.
Tamamdır patron, atıyorum. Poz ver lan.
otuz iki dişim yok ama olsun. <laughs> Çünkü hepsi süt dişi.
Lan senin beynin mi yok? O çocuk bu çocuk değil ki.
Ne? Nasıl yani? Yanlış çocuk mu?
Kapa lan kapa.
La ondan beceremedi.
Çocuk beni delirtecek.
Hadi artık bana dondurma al.
Lan oğlum seni kaçırdım kaçırdım, ne dondurması?
Ya söz verdin. Adam mısın madam mı?
Ne diyorsun lan?
Adam mısın madam mı?
Lan bak ne diyor?
Adam mısın madam mı?
Yürü git lan, İn arabadan. Beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Ya beni geri mi bırakıyorsun? Dondurmamı almadan bu arabadan inmem.
Lan oğlum insene, çattık ya.
Dondurma istiyorum.
Lan bana bak, seni var ya.
Ben sana baktım, sen de babama bak.
Ne?
Oğlumu kaçırdım ve senden dondurma istedi. Ve sen onu almadın mı lan? Her şey için teşekkürler memur bey.
Asıl biz teşekkür ederiz. Siz ve oğlunuz sayesinde büyük bir çeteyi yakaladık. Oğlum nasıl yaptın ya?
Onu öyle bıktırdım ki beni kaçırdığına pişman oldu. <laughs> Bir de bakın. PlayStation.
Bunlar ne böyle?
Onun başkalarından çaldıkları.
Onun başkalarından çaldığını sen de ondan mı çaldın?
Yok artık.
Efekan ne oluyor burada?
Anne bak o pisliğin milletten çaldıkları artık benim oldu.
Aa Efekan onlar senin değil, polis amcaya teslim edeceğiz. Ver bakalım.
Ya ama niyeymiş?
Çünkü onlar başkalarının. Yapılan bir yanlışa başka bir yanlışla karşılık veremeyiz. Yoksa bizim o suçludan ne farkımız kalır? Bu eşyalar başkalarının ve onlara geri dönecek.
Haklısın anne. Ay polis amca, onların sahiplerini bul.
Sağ ol küçük adam, sen günün kahramanısın.
Kahraman mı?
Almışken Magnum alsaydın.
Ay bu arada abinle konuştum. Okula ara vermiş, şehir dışından geri dönüyor.
Hı?
Abisi mi var?
Eğer bu videoya en az yüz elli bin beğeni gelirse Efekan'ın abisiyle bir günü gelsin mi?
Hayır!